Herkese merhaba. Bugün sizlerle 3 çocuklu bir annenin sabah rutinini sizinle paylaşmak istedim. İlk önce arkadaşlar dağınık olan yatak odamdan başlıyorum. Camımı açıp havalandırdıktan sonra yatağımı sırasıyla topluyorum arkadaşlar. Şu an koyu renk nevresim takımımı kullandığım için inanılmaz tozu gösteriyor. Yastık kılıflarımı bu kedi tüy toplama aleti ile fırçalıyorum arkadaşlar. Aslında evimde bir kedi yok şu anda ama bu tüy toplama aleti gerçekten tozları güzelce temizliyor gördüğünüz gibi. O yüzden bazen yataklarda ve yastıklarda koyu renkli ürünlerde kullanıyorum. Yatak odamı ilk önce havalandırdıktan sonra güzelce topladım. Şimdi çocukların odasına geçelim. Burası iki kızıma ait olan oda arkadaşlar. Onları sabah okula gönderdim. Şimdi hemen çarşafını sirkeleyelim. Yatağı düzenlemeye başlayalım arkadaşlar. Çarşafını serdikten sonra İstanbul'da olduğumuz için arkadaşlar her zaman yastıkların altında düdükleri ve su şişeleri bulunuyor arkadaşlar depreme karşı. Yataklarını topladıktan sonra bu şekilde güzelce battaniyesini, kendi ördüğüm battaniyesini seriyorum. Kendi sevdiği renkleri tercih etmiştim. Pembe griyi çok seviyor kızım. Bu şekilde odanın dağınıklığını öncelikle topluyorum. Odayı da mis gibi havalandırıyoruz. Şimdi mutfağıma gelelim arkadaşlar. Sabah okula giderken evde bir telaş olduğu için her şey gerçekten dağılıyor. Hemen bulaşıklarımı öncelikle hallediyorum. Tezgahımı topladıktan sonra mutfak her zaman benim için daha kolay bir toplanır hale geliyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Ben bulaşıklık kullanmıyorum. Bulaşık matı kullanıyorum. Bulaşıklarımı yıkıyorum, kurulayıp kaldırıyorum arkadaşlar. Bu benim için artık hem daha kolay oluyor, hem daha hijyen olduğunu düşünüyorum. Hem de bulaşıklarımda bulaşık lekelerinin olmaması inanın hoşuma gidiyor. Mikrofiber bir bezle bulaşıklarımı tek tek kurulayıp kaldırıyorum arkadaşlar. Daha önceki videomda pazardan almıştım mikrofiber bezi ama geçen gün Tedi'yi gezerken bu gri bezi gördüm. Biraz inceydi, tereddütte kaldım ama ilk kullanımdan sonra çok memnun kaldım. Bir dahaki gidişimde tekrar kendime birkaç tane almayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten bulaşıkları süper kuruluyor ve hiç iz bırakmıyor arkadaşlar. Tedi'lerde bulabilirsiniz. Fiyatı da çok uygundu Tedi mağazalarında. Ben denemek için bir tane aldım ama şu an pişman oldum inanın. Keşke bir tane daha yedek alsaymışım.
Şu an elimden bulaşıklarda onu hiç düşürmüyorum inanın. Bulaşıklarımı da yıkadıktan sonra mutfağımı bu şekilde güzelce toplamış bulunuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Plastik ürünler biraz havalanması için birkaç dakika bekletiyorum kurulayıp kaldırmak için. Çocuklar okulda olduğu için öğlen geldiklerinde yemesi için bugün bulgur pilavı yapmıştım. O da pişti sıcak sıcak. Okuldan geldiklerinde birer kase atıştırmaları için onu da hazırladım yanında cacıkla. En küçük kızımla birlikte ilkokulda okuyan kızımı almaya gidiyoruz. Fıtı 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 fıtı. Hızlı adımlarla. Okuldan alıp geldikten sonra kızımı işimize tekrar devam edeceğiz. Çocuklar yemeklerini yerken arkadaşlar ben de hemen kaldığım yerden devam ediyorum. İlk önce halılarımı süpürüyorum. Süpürme halıları sirkelemediğim zamanlar arkadaşlar, halılarım çok hafif peluş. Sirkelemediğim zamanlarda mutlaka süpürüyorum arkadaşlar. Üzerlerindeki toz, çok affedersiniz, saçlar ya da atıyorum başka kirler olduğunda süpürgemle almayı seviyorum. Ve süpürge izini çok sevdiğim için inanın böyle milim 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 her yerini süpürüyorum halımın. Her seferinde bütün halılarımı bu şekilde süpürmeyi seviyorum. Bu şekilde süpürdükten sonra arkadaşlar halımı kaldıracağım. Benim kızlarımda kronik astım ve kronik bronşit var. İki küçük kızımda. Evde toz olmaması gerekiyor. Küçük toz akarları olmaması gerekiyor. Çünkü öksürükleri fazlalaşıyor. O yüzden elim sürekli böyle süpürgelerde, kolay temizlik aletlerinde işlerimi kolaylaştıracak ürünleri tercih ediyorum. Bunu duyan teyzem de, yurt dışında yaşayan teyzem, küçük kızlarım kronik bronşit ve kronik astım oldukları için bana ev hediyesi bir tane robot almıştı. Ben halımı süpürdükten sonra arkadaşlar bu robotumuzu kullanıyorum. Bütün her yerin tozunu tek tek alıyor. İnanın çok mutluyum. Biz bunun adını Dudu koyduk. Dudu'yu çalıştırıyoruz. Dudu Hanım bütün her yeri güzelce süpürüyor arkadaşlar. Performansından gerçekten çok memnunuz. Yerleri de siliyor ayrıca. Silmek için de kullanabiliyorsunuz. Ben çok yorgun olduğumda yerleri ona sildiriyorum. Ama gücüm yerindeyse, enerjim yerindeyse kendim de silebiliyorum. Ya da işim çok fazlaysa önce ona süpürttürdükten sonra siliyorum. Bakın sadece salondan çıkan toz arkadaşlar. Halının üstleri değil, sadece laminantları süpürdü ve çıkarttığı toz miktarı bu şekilde. İnanamadım yani. İlk aldığımda da bu şekilde karşılaştığımda şok olmuştum.
Ben 2 günde bir bu robotu çalıştırıyorum arkadaşlar. Evde toz akarları olmaması için. Teyzeme de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bu ıslak mendillerle arkadaşlar, yüzey temizleme mendilleriyle cam kenarlarımın tozlarını alıyorum sırasıyla. Hangi odayı temizliyorsam tek tek cam kenarlarını alıyorum arkadaşlar. Gerçi havalar serinledi, yazdaki gibi toz olmuyor ama yine de silmeyi seviyorum. Bittikten sonra arkadaşlar hemen yerleri şöyle bir güzel sirkeli ve benim limon yer yüzeyi, limon olan içeriğinde yüzey temizleyicimle yerlerimi siliyorum. Daha önce de söylemiştim. Ben limon ve çam kokusunu çok seviyorum arkadaşlar. Yüzey temizleyicilerde ya da deterjanlarda. Hep onlar ağırlıklı seçiyorum temizlik malzemelerimi. Daha sonrasında da mutlaka duruluyorum. Çünkü kızlarım da kronik bronşit olduğu için dikkat etmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi salonum bu şekilde derli toplu, mis gibi oldu arkadaşlar. Salonumu bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi hemen kızlarımın odasına geçiyorum. Yine peluş halımı bu şekilde hemen süpürüyorum arkadaşlar. Çıkan toza inanamayacaksınız. Yani elektrik süpürgeme baktığımda toz torbasını değiştirirken inanılmaz toz çıkıyor arkadaşlar. O yüzden ben de bu şekilde halılarımı güzelce süpürüyorum. Yazın işim daha kolay oluyor. Cam pencere açık olduğu için kolaylıkla süpürdükten sonra ya da bazen süpürmediğin zamanlarda hemen sirkeleyip kenara kaldırabiliyorsunuz. Bu şekilde güzel güzel her yerini süpürüyorum arkadaşlar. Süpürme işlemim bittikten sonra halılarımı topluyorum. Daha kolay silmek bana o şekilde, yerleri silmek bana o şekilde daha kolay geldiği için tek tek böyle süpürdükten sonra halılarımı topluyorum ve siliyorum arkadaşlar. Ben bu izleri gördükçe inanın çok rahatlıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir tane daha ucu var. O da bu şekilde düz olan izleri bırakıyor. Ama halılarım peluş olduğu için bu tarz fırçayla süpürdüğüm zaman tüyleri tekrar kabarıyor arkadaşlar. Ve halılarımın yönünü her zaman değiştiriyorum süpürme işleminden sonra. Mesela şu an süpürdüğüm ucunu halımı yerleştirirken yukarı tarafa çeviriyorum. Bu şekilde sürekli aynı yere basılmasını önlediğim için halılarımın peluş olmasından dolayı tekrar o kabarıklığı elde ediyorum. Bizim Dudu'yu yine ortama bıraktım. Şimdi buradaki tozları da güzelce alması bittikten sonra arkadaşlar silme işlemine geçeceğim.
Sensörlü olması çok güzel. Sert yerler gördüğü zaman ya da önünde bir engel gördüğü zaman çarpmıyor arkadaşlar. Bu da hem makineye zarar vermiyor hem eşyalara zarar vermiyor. O yönden çok memnunum. Girebildiği, önünde engel yoksa bütün alanlara girebiliyor. Hatta ben şu an videoyu editlerken fark ettim. Tülü kaldırmadığım için dikkat ederseniz tülün altındaki kısma girmiyor kendisi. Çünkü kendi önüne bir engel çıktığını fark ediyor sanıyorum. Yatakların altına kadar, koltuklarımın altına, masamın altına kadar girip temizliyor arkadaşlar bu şekilde. Dudu'yla olan işlemimiz de bittikten sonra hemen kızlarımın odasını da güzel bir şekilde iki kere siliyorum arkadaşlar. Tertemiz, mis gibi oluyor. Hem evde bir hijyen kokusu oluyor. Çok kokulu şeyleri tercih edemiyorum arkadaşlar. Çünkü iki küçük kızıma öksürük krizi tutuyor. O yüzden bol duru su ile durulamak zorundayım. Ve kızlarımın odası da gördüğünüz gibi mis gibi oldu arkadaşlar. Hemen mutfağıma geçmeye başladım. İlk önce süpürme işlemiyle başlıyorum. Yine dediğim gibi halımı seviyorum arkadaşlar. Detaylı süpürmeyi seviyorum. O yüzden süpürme işlemlerim biraz uzun sürüyor. Bu tezgahın altının olduğu kısım inanılmaz kirleniyor. Orada yemek yaptığım, beslenmeler hazırladığım, sürekli o alanı kullandığımız için hep o alanda kirlilik oluyor. O yüzden orayı fazlasıyla süpürmeye çalışıyorum. Evet, halımın altını da güzelce süpürüyorum arkadaşlar. Fırçayla beraber. Son kez halımın kalan kısımlarını güzel ve detaylı bir şekilde fırçayla birlikte süpürüyorum. Daha sonra silme işlemim bittikten sonra arkadaşlar halının yine yönünü değiştireceğim arkadaşlar. Peluş halılarda bunu yapmak bilmiyorum benim için daha güzel oluyor. Hep aynı taraf basılıp ezilmediği için halının o kabarıklığı hala aynı şekilde devam ediyor. Süpürme işlemim de bittikten sonra mopumla hemen güzelce hızlı bir şekilde siliyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna da basarsanız çok mutlu olurum.
Evet, son kez siliyoruz. Buzdolabımın önünü, arkasını ve gördüğünüz gibi mutfağımda toparlanmış oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.